Sizi en çok ne mutlu eder?
Beni en çok arkadaşlarım, ailem ve hobilerim mutlu eder.
Мои ученики готовы к уроку и все хорошо выполняют. И они тоже очень счастливые. Когда они тоже очень счастливые, я тоже очень счастливая.
Arkadaşlarım güneşli gün mutlu eder.
En çok ailem mutlu eder.
Neden?
Çünkü ben onları çok seviyorum.
Pozitif olup, küçük şeylerden riza ol.
Elbette, çünkü parayla sen kendin istediğin her şeyi satın alabilirsin. O yüzden para benim için çok önemli.
Evet, çünkü sen para olsa sen her şey alabilirsin.
Tabii ki para mutluluk getirir. Neden? Çünkü paraya her şey satın alabilirsin. Univerleri mesela.
Mutluluk sadece parayla getirilemez. Hiçbir şey olmadan da mutlu olabileceğine inanıyorum.
Bence evet, çünkü para çok şeyin bir anahtarıdır. Biz bazı şeyleri paraya satın alabiliriz ve o şeyler bize mutluluk getirebilir.
Hayatımdaki en mutlu dönem üniversite zamandaki belirtmenlik dönemi.
En mutlu dönem üniversitede okuyan zamanım diye düşünüyorum. Çünkü çok özlüyorum o dönemi ve o dönemde çok arkadaşlarım ile tanıştım. Öyle.
Кезең – өз еңбегіңнің адал жемісін көру.
Benim için mutluluk etrafımda çok sevdiğin insanlara dolu olmasıdır.
Benim için mutluluk o para, ailem ve yemek.
Önce çok güzel kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Dararararara, darararara, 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 darararara. Hayat gülünce çok.